Hepinize merhaba Yıldırımlar, bugün sizlerle birlikte çok efsane bir oyun olan Brawl Stars'a kaldığımız yerden ilk kez devam ediyoruz. Gerçi devam etmiyoruz. Bunu seçtim, düştüm. Ya bu ne ya? Hiçbir vakitte biz devam etmiyoruz. Hiç. Aa, bu ne görevi olan sadece iki karakter mi var? Neyse, bugün şu gördüğünüz yeni ay yılı iki bin yirmi bir hediyesi ne alıyoruz? Ama tek bir hesaba değil, birkaç tane hesaba. Ben sayacağım sonra. Bismillah. Ya beş yazdı. Neyse, ana hesabım zaten. İlk önce ana hesabımızı açtık. Yan hesabımızı açıyoruz. Umarım sansürlemişimdir. Yoksa hesaplarım gitti. Şimdi şunu da açıyoruz. altı yazdı. Gerçi bu çok mantıklı. Hadi bakalım ne çıkacak? Haydi aslan, haydi aslan. Colette çıktı. Evet Yıldırımlar, Colette çıktı. Bir dakika. Hmm. Evet, evet sezon beş. Dedim ya, altı sezon mu vardı acaba? Bir de birazcık altın çıktı. Tabi bu altınlar pek bir işimize yaramıyor. Neden? Bu arada bu hesabı Byron çıktı ama bunu beş yüz kupa yapmadan yapamayacağım. Şimdi bu hesaba geçiyoruz. Geçiyoruz. Venom. Bakın ne kadar güzel bir kostüm. Hep ya burada almış ya benim bu kankilerim. Neyse. Tamam o zaman. İşte bundan korkuyordum. Bazı hesaplarda alınmış olmaz. Bu arada tüm hesaplara girmeyeceğim. Sadece bir iki tanesine gireceğim ve haydi bismillah. beş yazdı. Evet, hiçbir şey çıkmadı. Yani Supercell ne mesajı vermeye sizce? Aa, bu ücretsiz var. Hmm. Dur. Madem bir karakteri yükseltebiliyoruz, onu yükseltelim. Oğlum, bu da yan hesap. Diğer bir yan hesap daha vardı. Yok daha neler. Yan hesaplar bolmuş bende.
Kuzenlerimin hesapları var tabi ama onları almayacağım. Kesin almışlardır çünkü. Haydi bakalım. Ankara'nın bağlarında dökün dökün. Hadi. Bakın o dökün dökün yollar var ya. Oradan sağ kırıyorsunuz, sonra sola kırıyorsunuz. Haydi bakalım. Haydi bismillah. Açtım, beş yazdı. Nah çıktı. Her zamanki şeyimiz. Hiçbir şey çıkmadı. Nasıl bu? E, bence çok önemli bir şey yani. E, nah çıktı sonuçta. Nah da değerlidir yani. Bildiğin. Herkes hiç kimseye çıkmıyor ya. Ya herkese e, karakter çıkıyor ama bu çıkmıyor. Ben Leon, evet ve iki tane yan hesap kaldı. Buna da alacağım. Videoya geçmişim değil mi? Of, korktum dedim. Ya, ne oluyor? Bu hesaba el konmamış bile. Yani bu hesaba kimse girmemiş. Yok daha neler ya. Kimse girmeyerek görevler artmış. Ne kadar görev olsa şu anda ben ne kadar iyi kasılmıştım biliyor musunuz? İlk önce şu ücretsiz alıyoruz. Neden? Çünkü beleş. Neresi beleş oraya yerleş demişler değil mi? Aha, dur şu altını da alalım. Şimdi yükselt. El konulduğunu düşünme, yani kimsenin girmediğini düşündüğüm bir tane son hesap var. Ona da girersem işim biter. Yani video bitebilir. üç dakikalık video çok kısa oldu. Bence bir arada da, da bir şey çıkarsa onlarla oynayacağım. Ne çıkmıştı bir tane? Aa, kolej çıktı, başka bir şey. Ya yine ne çıktı? İnanamıyorum ya. Ben ne kadar şanslıyım ki. Ne çıkmıyor? İlahin çıktığını ilk kez ben tipi görüyorum. Ya bu hesaplara bizim bir oynamamız gerek. Bir şey yapmamız gerek. Bu arada yani kulübe katılmayı unutmayın. Kulübe... Bir dakika. Ben neredeyim?
Öyle. Değil mi? Bu arada Hileci yedi yüz yetmiş yedi videosu gelsin istiyorsanız like, like atın. Ben kendi hesabıma geçeyim, merak ediyorum kulübümden atıldım mı? Yoksa hala kulübümde miyim? Yıldırımlar kulübü mü? Ha. <laughs> Benimkiler öyle bir şey yapmışlar ki ne yaptıklarını bile bilmiyorlar. Bu hesaplar hepsi burada arkadaş ekli değil mi? Evet. Evet, hepsi burada. Ankara'nın bağlarında dükün dükün yolları. Ne zaman sarhoş olduğumda ramyonları. Neyse ben şarkı söylemeyi bırakayım yoksa telif gelecek. Gerçi telif gelmez ki. Ben kendim söylüyorum. Şarkı açmıyorum. Nasıl? Ben de böyleyim. Ben de böyle bir delikanlıyım, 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 delikanlıyım. Ben de böyle bir delikanlıyım. Hı hı. De düşün. Bu arada gençler beni satmışlar. Ankara'nın bağlarında düşleri. Ne bana telif atamazlar bence. Aga beni kulübümden çıkarmışlar ya. Bu ne? Veya kulübü tamamını çıkarmış da olabilirler. Hı hı. Bir dakika, bunlar hileci mi? Hileci değildir kesin. Kim? Amber var falan filan. Bir dakika dur, ben asıl... Dur bir dakika. Çık kulübüm değil, sahte kulüp o. Yıldırımlar katıldım. Bu arada bu hesapların isimlerini sansürlemem. Çünkü hepsi yan hesabım, yan hesabım, yan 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 hesabım. La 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 la. yedi bin yedi yüz yetmiş yedi de yan hesap ama tablette değil. Abi telefonda zombi zaten. Benim bir kuzen, diğerleri ise yan hesap ya. İlk birkaç tane, iki üç kuzenim var sadece. Ankara'nın bağlarında kimsenin bilmediği yolları, ne zaman sarhoş olduğumu bilmesem de kandırıyor yolları. Beş tane hesapla girdim. Şu hesap var. Siz de bekleyin. Ha? Ben de yeni kulüp kurarım lan. Şimdi hileci yedi yüz yetmiş yedi. Aga. Kulübe katılım bu arada açık olmayacak. Yani bu arada bunu yapmak istemezdim videoda ama kulübümden çıkartılmışım. Yeni kulüp kurmuşlar. De yalnız başımayım. Göreceksiniz siz aslan. Kim daha iyi, kim daha iyi değil. Göreceğiz aslan. Bu hesap tabii ki de yan hesap değil. Yan hesabı bu kadar kupa mı kasar? Yani çıkıyorum. Bu hesabı şu anlıkla ben ip niye? Evet yıldırımlar, buradan da, da kulüp araya basıp Evet Yıldırımlar, buradan da kulübümü arayacağım. Bu sahte bir kulüp. Veya millet beni kırmaya mı çalışıyor, ne yapmaya çalışıyor artık. Bunu yapanlara ben bedelini vereceğim. Bedelini ödedik, içimiz yana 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 yana. yirmi üç bin. Ben de ne on. Bir dakika. Sanırım bir bak oldu. Neyse şimdi ben göstereceğim. Neyse durun bari kendi hesabımda bitireyim. Videoyu sizinle böyle şeylerle çektim ama kulüp değiştireceğim madem. Siz de görün istedim. Bu video beni bayağı bir yoracak. Evet Yıldırımlar, bu videomuzun da burada sonuna Evet Yıldırımlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.